Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl modlu oyun indirdiğini göstereceğim. Modlu oyun indirmek için bunu indireceksiniz. Tabii bunu Google'da indirmeniz lazım. Evet, şu anda açılmak üzere. Tabii biraz yavaş açıyor da orada sıkıntı yapmayın. Biraz yavaş hem de biraz hızlı açılıyor. Ve bu uygulamayla hızlı tabii ve modlu para hileli oyunlar indirebileceksiniz. Aa, güncelleme gelmiş. Bu arada biraz güncelleme geliyor bazı günlerde. Ay, birkaç gün sonra güncelleme geliyor. Evet, güncelleme işlemleri yükledikten sonra kur diyorsunuz. Ve açılın olunca tekrardan girmeniz lazım. Şu anda. Evet. Şu anda güncellendi. Tabi biraz yavaş, bir de açılması zor geliyor. Şimdi aç dedikten sonra yeniden giriyorsunuz ve güncellemiş bulunuyor. Evet. Şu anda yeniden açıldı. Tabi burada bazı reklamlar var falan filan olacak. Evet, şu anda buraya geldiğiniz zaman yine aynı reklamı göreceksiniz. Bu arama kısmına istediğiniz oyunu yazın. Ben kendi oyunumu yazacağım buraya tabii. Tamamdır. Ve istediğiniz oyun en başta çıkıyor veya diğer sıralamalarda. Burada sürümleri göreceksiniz ve burada rastgele istediğiniz sürümü indireceksiniz. Ben bunu seçtim. Ve buraya geldiğiniz zaman şu indir butonu var ya, oraya basıyorsunuz ve indiriliyor. İndirme başlayınca yine reklamı göreceksiniz. Senin yapacağın reklamı ya. Evet, reklamı geçtikten sonra bu biraz birkaç saat sonra yüklenmiş gibi çıkacak. Tabi biraz yavaş yükleniyor. İşte yükleniyor işte. Hadi bay bay. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet.